Blackpink'ten Lisa iki Mart'taki açılış gecesini kaçırmasına rağmen üç Mart'ta Singapur'da Taylor Swift'in The Eras Tour'unun ikinci gecesinde göründü. Lisa'nın özel V I P bölümünde yer alması ve Taylor Swift'le olan yakın dostluğu hayranlar arasında heyecan yarattı. Lisa üç Mart sabahı yakın arkadaşları Alice, Cassie ve Sor'la birlikte Ulusal Stadyum'a geldi. Şık bir kıyafetle göz kamaştıran Lisa V I P bölümüne doğru ilerledi. Birinci sınıf bir V I P oturma alanında yer alan Lisa hayranlar arasında heyecan dalgaları yarattı. Lisa'nın özel V I P bölümündeki varlığı Taylor Swift tarafından kişisel bir davetle gönderildiği söylentilerine de yol açtı. Gösteri başlamadan önce Blackpink'in Pink Venom şarkısının çalınması heyecanı da arttırdı. Lisa, Taylor Swift'in şarkılarına eşlik ederek ve dans ederek coşkusunu gösterdi. Hayranlarla selamlaşan ve sohbet eden Lisa ise sevecen ve alçak gönüllü tavrıyla beğeni topladı. Lisa'nın göz kamaştıran kıyafeti hayranları tarafından beğeniyle karşılandı. Taylor Swift ve Blackpink hayranları taypink adını verdikleri bu özel anı kutladılar. Lisa'nın Taylor Swift konserine katılması iki global müzik yıldızının dostluğunu gösteren özel bir olaydı. Bu olay uluslararası müzik camiasındaki birliğin bir kanıtı olarak da görülebilir. Lisa'nın Taylor Swift'le birlikte sahne alıp almayacağı ise bilinmiyor. Ama yine yakın zamanda Lisa'nın Taylor Swift'le birlikte çekilmiş fotoğraflar paylaşmasını bekliyoruz. Eğer ki sizler de daha fazla K-pop gelişmesi ve içeriği için kanalımı takip ederseniz anında erişim sağlayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.